Alev Ercins, Galatasaray ve voleybol denince akıllara gelen ilk isimlerden biri. on dört yıl sarı kırmızılı armaya hizmet vermiş bir başarı hikayesi. bin dokuz yüz kırk yılında hayata gözlerini açmasının ardından kısa zaman sonra tanışır Galatasaray'la. Çocukluğundan beri gönül verdiği renklerle buluşması da çok da uzun sürmeyecektir. Ankara'da okuduğu yıllarda da voleybol ilgisini çeker. Fakat onun Galatasaray'a adım attığı ilk yıl olan bin dokuz yüz elli beşte hayatı birdenbire değişir. Katıldığı seçmelerin ardından sarı kırmızılı takımda voleybol kariyeri de başlar aynı zamanda. Galatasaray'da çıktığı ilk maçı unutamıyor Alev Ercins. Yaşadığı heyecanı, yoğun duygularını daha dün gibi çok net hatırlıyor. on dört yıl Galatasaray'da forma giyer Alev Ercins ve onun oynadığı dönemlerde yedi yıl üst üste İstanbul şampiyonu olarak rakiplerine sahayı dar eden bir Galatasaray vardır. Elbette o dönem diğer branşların olduğu gibi bayan voleybol takımının da antrenman yeri Hasnun Galip Sokak'taki Galatasaray Spor Kulübü binasıdır. Alev Ercins Galatasaray'da voleybol oynadığı dönemlerde sonradan hayatını birleştireceği Galatasaray'ın efsane futbolcularından Ergun Ercins'le tanışır. İkili arkadaşlıklarını bin dokuz yüz altmış üç yılında mutlu bir evliliğe dönüştürmüştür. Elbette o dönem yaşanan zorluklar da cabasıdır. Fakat arma aşkı uğruna Galatasaray bayrağını taşıyan her sporcu her şartta takımının başarısı için usanmadan, yılmadan büyük bir azimle ter döker. bin dokuz yüz ellili yıllarda Türkiye bayan voleyboluna damga vuran bir Galatasaray vardır. Yenilmez armada üst üste şampiyonluklarla göğsümüzü kabartırken yurt dışında da ülkemizi başarıyla temsil eder. O ekip hala daha birbirine sıkıca bağlı dostluklarını sürdürüyor. O dönemlere damga vuran Galatasaray bayan voleybol takımının efsane isimlerinden biri de tabii ki antrenör Oral Yılmaz'dır. Sarı Kırmızıların başarısında büyük pay sahibi olan Yılmaz'ı Alev Ercins çok farklı bir yerde tutuyor. bin dokuz yüz altmış yılında kurulan ilk bayan voleybol milli takımının kadrosunda da Alev Ercins vardır. on iki yıl kaptanlığını yaptığı milli takımda da sayısız başarılar yaşar ve yaşatır. on dört sezon formasını giydiği Galatasaray'da ve on iki yıl hizmet verdiği milli takımda aynı zamanda uzun yıllarda kaptanlık görevini üstlenir Alev Ercins. Onun için bambaşka bir onur ve paha biçilemez bir durumdur bu aynı zamanda. Galatasaray formasıyla kazandığı ilk kupayı da asla unutamıyor. Zorlu geçen bir maçın ardından arkadaşlarıyla birlikte alınlarının teriyle kupaya uzanırlar ve bu galibiyet paha biçilemez bir duygudur Alev Ercins için.
Voleybol kariyerinde onun için sekiz numaranın çok farklı bir yeri var. Öyle ki sekiz numarayı giyememesi halinde vakti zamanında milli takıma bile gidememeyi göze alır Alev Ercins bu uğurda. Galatasaray kariyerinde başarılar ard arda geldikçe kupalarda sıralanmaya başlanır. Sonrasında uzun süren Avrupa maçları ve seyahatleri bu başarıları izler. Galatasaray'la geçen on dört sene sarı kırmızılı formayla kaptanlıklar ve şampiyonluklar. Birçok insanın yaşamak isteyip de belki asla ulaşamayacağı mutluluklar.